Evet, şimdi Intertoys'a gideceğiz. Ve Intertoys'un böyle bir karne kampanyası varmış. Onu deneyeceğiz. Bakalım gerçek mi değil mi? Şu an gidiyoruz. AVM gibi şeyin içine <laughs> geldik.
Var mıymış?
Ik kan maar eentje.
Evet, Intertoys'a geldik. Hakikaten de dedikleri gibi kampanya varmış. Küçük de olsa karnesini getirene bir tane hediye veriyorlar. Hafsa Hanım karnesini getirdi, hediyesini alıyor.
Diğerleri alamıyor mu?
Karnesini getirene. <laughs> Wow.
Bunlar arasında ne fark var? Bu daha şey 160 euro.
Evet, doğru diyorsun. Bununla onun arasında ne fark var? Ha, içinde mat da var baksana. Acaba bunlar dahil değil değil mi bunlar?
Değil değil. Bu hani sen böyle kurulabilir, bunlar da var anlamında.
Evet, içinde mat var. Abi bunda demek ki iki kişi rahat kalır.
Alo.
Bu 159 euroymuş.
Alo.
Yani 3x large diyor. 2 saniyede kurulur diyor. Herhalde bu katlanıyor anladığım kadarıyla. Bir de bu da var böyle 2 saniyede kurulur diyor. Daha doğrusu açıyorsun, kuruluyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı 249, onunki 159. Hangisi iyi anlamadım ama bunu böyle genişleme olduğu zaman bunda böyle yattığın zaman 3-4 kişi yatar. Şimdi diyeceksin ki biz 5 kişiyiz. 5 kişilik bir aile. He, bak burada mesela şu Fresh Black diyor. Bunda 3 kişi yan yana yatırmışlar. Şu işte herhalde. Yunus abi bak bunun şeyi şu. Görüyor musun?
He, bunu atıp açıyorlar diye böyle.
Tabii tabii bunu atıp açıyorlar. İçi nasılmış? İçi geniş aslında. İçi gayet güzel, ferah. Decathlon'dayız bu arada arkadaşlar. Böyle çadır bakıyoruz. Yavaş yavaş biz de belki bir kamp olayına girebiliriz yazın. Artık bütçemize göre bir şeye bakıyoruz. Bu kaç kişilik abi?
3 kişi ister şey herhalde. 3 anlama mı geliyor?
Bilmiyorum ki.
Yoksa numara mı?
3x large diyor. Yazar burada kaç kişi olduğu. Abi şöyle 2,5 <laughs> kapasite.
Karı koca bir de çocuk herhalde.
Aynen öyle. 3 kişi kalabilir diyor. Aa, yok.
Yani zorla diyorlar ki illa şu çadıra bak.
Onda şey ne bir şey yazıyor mu?
He?
Onda bir şey yazıyor mu?
Onda işte bu da herhalde şey işte çubuksuz. Şöyle bir dakika. Çubuksuz mu harbiden? Hakikaten çubuksuz. Yani o şuralardan arkada şey var, onun şişme yeri var. Şunu tam herhalde şey değil. Fazla şişirmemişler anladığım kadarıyla. Güzel bir çadır ama 400 euro. Yani verilir mi? Ya da gittin mi nereye kuracaksın bunu? Şöyle bir çadır. Bunun fiyatı 400 euro. Çubuksuz herhalde buradan şişiriliyor. Bakın bundan böyle bir şişiriliyor. Bilemedim. Şurada da çadırlar için malzemeler, kamp malzemeleri var. Çekicinden şu çivisine.
Bu şey mi? Ben bunu gördüm ya. Buna ışık var bak.
Ya ışık, bunlar ışık değil mi? Kamp ışığı. 19 euro, 34 euro.
Batarya seviyesini gösteriyormuş bu büyüklüğün şöyle. Şöyle koymuşum.
Değişik kamp ışığı.
Ve bu şarj edebilirmiş bu. Şarj ediliyor.
Ya oradan şarj da edilebiliyor o zaman. Pil taktığın zaman direkt. Bakayım abi şuna. Ha, değişik renkleri var. Bak bir de şunlar varmış abi. Çadırın üstüne ayrıca bir tente atıyorsun.
Bence böyle çadırın üstünde değil sanki.
Nasıl yani?
Bu direkt böyle hani bir yapıyorsun bu şekilde bence.
Emin misin?
Yani niye üstüne alsın ki? Ne amaçla atıyor ki?
Bilemem. Ama bu çadırların bak bu 159 euroluk çadır.
O kullandı, o kullandı.
139, hı hı. Bir de bu şöyle 139 euro var. Abi hep şey ya 3 kişilik ha. Anca dediğin gibi ma aile kalırsak anca şunda kalırız gibi gözüküyor da. Bu da çok büyük arkadaş. Bunu kurup bununla anca dağda bayıra böyle özel. Buna kurduğum zaman insan şeyde kurduğuma değsin diye 4-5 gün kalır.
2 kişi, 3 kişilikler varmış, 2 kişiler var.
4 kişilik çadır burada 109 euro.
Bu kare kod yok mu ya? Okutsam böyle kurulumunu gösteren, videosunu ne bileyim şeklini gösteren kare kod var ya.
Aa, kare kodu var. Kare kodu var abi.
Var gösteriyor mudur acaba hani?
Bir bakalım. Sona al abi.
For the small camping tent. Today we are here to present you our new MH100 XXL 4-person tent.
<laughs> Tabii çadır almakla bitmiyor. Böyle bir yatak da alman gerekiyor. İşte tek kişilik, çift kişilikleri var. 25 euro, 19 euro. Değişik değişik modeller. Şöyle çadırlar.
Fark ne? Ne bu?
Ya bu herhalde kalitesi mi diyeceğim bilmiyorum ki. Yo, aynen süet.
Fiyat ama bu.
Yok.
Bizim hanımlar bunlara nevresim pike falan geçirirler.
He.
<laughs>
Ha şunlar iyi mesela.
Aa bak şu mat da güzelmiş. Bu ne kadar? Yunus abi 179 euro.
Ne ki bu?
Abi işte he, alttaki.
Şu alttaki mi?
Bak altta katlanmış hali var. Bak altta şu katlanmış hali var.
Hmm.
Yani ne kadar da katılsa gerçi büyük ama. Yani bunlar ayakta şişirme olanı var. İşte elektrikli olan pompalar var. 19 euro, 9 euro. Değişiyor. Bir tane çadır aldım mı böyle bir kamp arabası da alman lazım ama fiyatı da maşallah yani 139 euro.
Bu kışıdan pahalı ya. Çadırdan pahalı lan.
Ya bu aslında bir dakika abi bak bununla o aynı değil. Bunun kalitesi farklı bak.
Online.
Bunun tekerleğe bak.
Tabii tabii.
Şu ne kadar acaba? Bunun dediğin gibi bunun fiyatı yazıyor mu bir yerde?
Arabalar.
Bunun fiyatını yazmıyor. Abi çadır aldın mı bir de şöyle sandalye de alman lazım. Sandalyelerde 29, 44, 49.
En kullanışlısı hangisi bunun?
Şu değildir de. Yani bana gitmez en azından.
Şu da alınmaz herhalde ya.
54 euro. He?
Şu da alınmaz herhalde ya.
Abi param varsa alırsın.
Yok hani arabaya hepsinde sığacak onu demek istiyorum yani.
99 euro. Nasıl otursana?
Motor yanındaki de aynı bunun gibi büyüğü.
Aa, şöyle bakıyorum. Çok da rahat değil. Arkaya iyice yaslanıyorsa belki bilemem ama.
Hocam al balığa giderken şeye giderken al işte.
He?
Pikniğe giderken her şeye giderken alacağım bunu.
Evet. Şöyle. Oo bak. Abi bu rahat.
Dedim sana değil mi?
Hakikaten bu rahatmış. Yani diyorum ya parası olan verir.
<laughs> Param varsa ne rahat diye.
İşte param varsa ne rahat.
Kimya formülü.
99 euro.
<laughs>
Sandalye. Oh. Masaj da yapıyor mu ya acaba?
Ya kalkmak istemiyorsan değil mi?
Aynen. Baksana şu 79 euroymuş. Mini masa tenisi. Yani değmez. Şu kaleler belki olur. Biraz Vedat'a alabilirim belki öyle bir kale.
O değil de mesela çok çok küçük sen anlayabilir çok için ya.
Ha bak şu masa. Bendeki masa yetiyor ya. Bunlara bilmiyorum gerek var mı da hani bilmiyorum ki.
Açılıyor mu bu kadar mı bu?
Bak şu masa var. Mesela sandalyeleri falan 59 euro. Sandalyeleri de herhalde 5-10 euro falandır. Ya da tam takım mı acaba?
Ya bunlar özel.
Baksana abi, sandalyelerle takım mı bu? O fiyatlar içinde sandalyeler dahil mi? Burada türlü türlü sandalyeler ve masalar var. 44 euro şu masa. 49 euro şu masa. 39 euro bu masa. Bunun haricinde burada işte hani ocaklar var. Mini ocaklar 69 euro. 49 euro. Şöyle bakın 34 euro. Bunların gazları var. 3 eurodan.
Gaz da alabiliyorsunuz. İyi, gazlar ucuzmuş en azından. Bardak, çanak, çömlek hepsi var. Bütün kamp malzemelerinizi buradan temin edebilirsiniz. Tabi bütçenize göre. Cool box'lar, buzluklar, cool box'lar 94 euro. Ama bunları Action'dan alabiliyorsun. Action'daki de yani gayet işimi görüyor abi. Ha bak şöyle bir şey varmış.
Bunun özelliği katlanabilir bu.
Hangisi katlanabilir?
Bunlar katlanıyor işte toolbox'lar.
Şu.
He.
Şundan bahsediyorum ben. Ha bu şey paket halinde cool box.
Bu da toolbox. Tabii şey. Paket halinde bak.
Ha 49 euro. Şu paket katlanabilir cool box'lar.
Biz zaten kampın gaz.
Camping gaz.
<laughs>
Yani şundan alacaksın. Masa alman lazım elzem. Yatak alacaksın. Çadır alacaksın.
Gazlı.
Tabii tabii gazlı ama o şu gazlardan herhalde. O gazlardan takıyorsun.
Tabii.
Ya sadece malzemeleri falan herhalde anladığım kadarıyla ben bir 700-800 euro.
He, ilk alacaksan iyi bir şey alayım diyorsan 1000 lira gidecek bir tatiline. Onu sanki bir tatil yapmış gibi düşüneceksin.
Hı hı.
Ondan sonra hep onu kullanacaksın yani.
O zaman biz bu seneyi pas mı geçiyoruz? <laughs> Ben abi yok ya, benim şimdi o çadırı almam lazım.
Yok yine gidebiliriz abi.
Yani en büyük çadır o 400 euro.
Tamam 400 euro ama sen internetten ikinci elini de bulabilirsin de belki.
Hı?
Yani sen şimdi sıfırına bakıyorsun şu an. Öyle sıfır
Onun bir modeline bakıp ikinci eline bakalım mı ya? Onun modeline bir tekrar bir bakalım. Belki de dediğin gibi vardır. Muhtemelen biz de <laughs> yaptıktan sonra <laughs> der miyiz? Şunun modeli bak, Fresh Black diyor. Tamam mı? Bunun modeli ıvırı zıvırı.
Burada 700 euro.
Bak hayır hayır. Olay şu.
Ha.
5 kişilik olanı 700 euro.
Hmm. Ama bu çok görmüştük ya, geziye gittiğimiz yerde vardı, hatırlıyor musun? Yandan bak kapı açmış, yandan kapı açılanı var, şeyi var.
Peki şu? Bu da 5 kişilik. Bu da 599. Şu 499 olan da 4 kişilik diyor.
500 biraz daha git 400'e doğru git abi.
Ya.
Bize doğru gel.
Bizimki bu 4 kişi.
<laughs> İşte bu. Ha.
Ya ben bunu 5 yaparım canım. O sıkıntı değil. Ama şunu ha, Oblast var aynen.
Sonra ekleme yaparım diyorsun. <laughs> Salını mutfağa katarsın sen.
Sıkışsınlar. O olmadı Vedat kenarda şeyde kapıda yatsın kerata.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kamp malzemelerine bakmaya geldik. Fiyatlarını alalım dedik Decathlon'a. Böylelikle nasıl kamp yapamayacağımızı <laughs> görmüş olduk. Yani bir hesap ediyorum. Biz 5 kişilik bir aile olarak muhtemelen o çadır almamız gerekiyor. Buradaki diğer ıvır zıvır malzemelerle bu rakam aşağı yukarı bir 800-900 euroyu buluyor. Tabii daha bunun gittiğin yerde muhakkak şey de ödüyorsun. Kamp yeri falan da ödüyorsun. Günlüğü 35-40 eurodan da şey ödersen.
Yani bu sene için bir de biraz hayal. Belki ikinci el Marktplaats'tan da araştıracağız. Şimdi bu çadırların muhakkak ikinci el satılışları da olabiliyor. Arkadaşın dediği gibi bazıları alıyor hevesle, ondan sonra bana göre değilmiş deyip hemen satışa koyabiliyorlar. Onları da araştıracağım ama muhtemelen o da yani 500 euroyu falan bulur. Yani yapılır mı bu sene için? Belki olabilir. Deneyeceğiz bakalım, bir şansımız deneyeceğiz. Bir fiyat alalım, fikir alalım, hem de size de göstermiş olalım dedim. Decathlon'daki çadırlar ve kamp malzemelerinin fiyatları böyle. Göreceğiz. İnşallah bütçemize göre bir şeyler buluruz. Biz biraz daha dolaşalım dedik. Ben sana dedim mi bizim İneke'nin olayını?
Sen demiştin sen bisiklete gidecekler, gezecekler diye.
Ha ya, adam ülke geziyor ya. Bisikletle ülke geziyor. Geçen İspanya'ya böyle. Abi İspanya gezisini şöyle dedi ki gezerek trekking yaptık dedi.
Bu şey oluyor mu abi ya? Gerçekten mesela bu senin yorgunluğunu alıyor mu gerçekten bu çubuklar? İşini
Yarıyormuş abi, yarıyormuş. Hakikaten yarıyormuş. Özellikle böyle hani yürümekte zorlananlara çok faydası oluyormuş. Ya destekle çıkıyorsun tabii.
burada kilo yazmışlar. 200 gram, ha bu gram abi.
17-19 euro. Bunlar da daha yürüyüş yapmak isteyenler böyle uzun ormanlarda, dağda, bayırda.
Gece için baksana.
Hı hı.
Ne kadar mesafeyi aydınlatması ona göre alman gereken şeyi gösteriyor.
Hepsini gösteriyor ya. Tabii tabii. Kaç lümen gerekiyor mesela? O hangi mesafede kaç lümen?
Işık şiddeti. Bak burada da yazmış zaten üzerine. Nerede bu lümen? Şurada. 300 lümen bak mesela. 300 lümen. 10 euro.
Şu bisiklet 159 euro ya. 4-6 yaş. 6-9 yaş. Bu da 9-12 yaş. Vedat bile de en azından şuna bilmiyor canım. 8 yaşında adam ama.
Bu şey mi? Bu 12 mi ya bu?
Baksana şu skuterlar elektrikli mi bunlar? Yok değil. 119 euro.
O büyük ama değil mi?
Bu da elektrikli satılıyor mu?
7 x
Yok. 59 euro. Şu. 69 euro.